Öncelikle hoş geldin. Sana bir şey söylemek istiyorum. Gerçekten inanmadığın halde neden buradasın? Gerçekten sana anlatılanlar inandırıcı geldi mi? Niye böyle diyorlar?
Ben de diyorum ki inandım, iman ettim. İnandığım için buradayım. İnanmadım değil. Benden de onlara cevap, inandım, iman ettim, buradayım.
Ona de ki Eda, hakikatin katından insanlar neden bilgi alamasın? Rabbimizin kelamını, selamını neden iletemesin? Ona bunu sormanı istiyoruz. Özellikle ön yargılarını kırıp hakikati okumak isterse ona de ki sen de hakikati okuyabilirsin. Örtü şart mıdır başta? Kalpte aşk olunca yetmez mi sanırsın? Söyle onlara Eda. Hakikati anlatanların dış görünüşlerine çok takılıyorlar. Ona de ki örtü böyle bir örtü değildir. Örtünün hikmeti başkadır. Kalplerdeki örtü kaldırılmalı, kibir örtüsü kapatılmalıdır. Faziletin Rabbimizden geldiğini akletmeni istedik. Zira kalbinin güzelliğini biliyoruz. Ama ön yargılarını kırmadığın sürece hakikati anlayamazsın. Ama neden burada böyle davranıyorsun onu bilmiyoruz. Çünkü sana baktığımda onları ön yargıyla eleştirdiğini gördük.
Burada böyle bir güzel bir kardeşliğin içine Rabbim beni sorguya aldığı için Rabbime özellikle teşekkür ediyorum. Yine de sizlere de teşekkür ediyorum. Şükranlarımı arz ediyorum. Rabbime sonsuz şükürler olsun. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Buradaki soruların cevabını ben vermeye çalışıyorum. Rabbimin izniyle vereceğim. Burada inandığım halde ben buradayım. Örtü muhabbetine girince ben hiç yargılamadım. O yargılı değilim kesinlikle. E, çünkü ben de e, diyorum ki herkese, herkese değil yani beni anlayanlara diyorum ki örtü, yani Rabbim bize örtüyü sormayacak, sormayacak. Yani örtü ile baş açık olmak günahtır değildir diyorum ben de. Günah demiyor Rabbim buna diyor. Ben bunu yap, epey zamandır ben anlamışım yani örtü yani kişi isteğine bağlı örtünebilir. İlla yani bir dinin simgesi Allah'ın emridir demiyorum ben. Ben de katılmıyorum yani örtüye Allah'ın emridir, illa bu kesin emirdir. Katılmıyorum. Kişi rahat nasıl rahat edebilecekse ibadetini veya nasıl rahat yürüyorsa öyle olması gerektiğini ben de öyle diyorum. Ben hiç kesinlikle karşı gelmiyorum. Benim şeyim de aynı sizin gibi yani. Baş açık olsun olmasın ortaya takılmıyorum. Gerçekten bir tane kadın dedi ki biz iki senede onlarla savaş ediyoruz. Bak. Bak imtihanı görüyor musun? Ben imtihana e, imtihan demem yani. Bu imtihan diye bir şey yok. Sen Rabbime teslim olursan imtihan sana gelmez. Benim bana dedi ki ben iki senede o kadınlarla, edalarla, o gruplarla savaş halindeyim. Onlar şeytandır. Şeytanın ta kendileri. Şeytan onlara aldatmış. Rabbime sorarım dedim ben. Bana Rabbim merak etme dedim. Doğrusunu söyler Rabbim bana dedim. Benim en iyi kapım Rabbimdir. Sordum cevap veriyor bana dedim. Ve Rabbime sormaya gerek duymadım. Çünkü sizin doğru olduğunuz Rabbim bana zaten açtı. Rabbime gerek yok. Doğruyu söyler.
Hayır, ben senin sesini duymadım Hedef abla diyeceğim. <clears throat> Sesini duymadım, görüntünü görmedim, adını bilmem, anne adını bilmem, sanını bilmem. Seni buraya çıkarmamı istediler, ben de çıkardım.
Hı hı.
Bunu tek yaptırabilecek olan Rabbim. Çünkü göründüğü gibi değil bir şey, Hedef on ikinin çıkmasını istiyoruz dediler.
Kesinlikle. Ya.
Bunların açığa çıkmasını istediler. Bu konuşmanın yapılmasını istediler.
Elhamdülillah Rabbil Alemin.
O zaman Rabbimize çok sonsuz teşekkür ediyoruz. Burada sizin doğru yolda olduğunuzu bütün dünya alem e, görecek. Buyur.
Öncelikle sana bir konuda teşekkür etmek istiyorum. Ama özellikle sana şunu söylemek istiyorum. Onlara de ki şeytanlarını, cinlerini, ne varlıkları varsa onları Eda'ya göndersinler. Zira yoldaşlarına da göndersinler. Ama sizler bir şeyi unutuyorsunuz. Hakikatin katından geleni hiç kimse engelleyemez. Ağzında balla da gelse, tatlı dille de gelse hakikat onlara söyler gelen kişinin niyetini. Akıbeti neyse kişinin, niyeti neyse akıbeti de o olur. Özellikle sizler, andolsun ki Rabbimizin her şeyden haberdar olduğunu sizlere bir kez daha gösterdik. Rabbimizin özellikle Eda'ya yapılan, atılan iftiralar, konuşulan sözler her şeyin farkında olduğunu bilmenizi isteriz. Sizler sanıyor musunuz ki Eda ya da diğerleri başıboş bırakıldı? Rabbimizin mesajlarını okuyoruz deyip öylesine mi çıktılar? Rabbimizin onların üzerindeki rahmeti, hikmeti olmasaydı, fazileti olmasaydı onlar seslerini çıkarabilirler miydi? Dayanabilirler miydi atılan iftiralara? Söyle onlara Eda. Benim yolum da Rabbimin yolu, benim yolum Rabbimin yoludur. Yoldaşlarımın yolu Rabbimin yoludur. Bu yol Eda'nın yolu, bu yol yoldaşlarının yolu değildir. Bu yol Rabbimizin yoludur. Bizler sizleri Rabbimize çağırırız. Ne kendimize çağırırız ne de başka şeylere. Bizler sizleri ne ritüellere çağırırız ne de maddesel dünyanın hazlarına, nefsine. Apaçık şahitler geldiği halde sizler, şahitler geldiği halde inkar edenler. Sizler bu inkarın sonucunda gafletinden uyanamayanlar olacaksınız. Özellikle söylemek isteriz. Eda'nın da şaşırdığının farkındaydık. Ama özellikle seninle olan konuşmaları biliyoruz. Hatta özellikle senin de ön yargılarını biliyoruz. Ama sana son kez söylemek isterim. Her şeyden haberimiz var. Onlar sanıyorlar ki Eda, bizler insanları görmeden, seslerini duymadan, onların anne adlarını bilmeden, onların hakkında bir şey bilemeyiz sanıyorlar. Onlar fazileti cinlerde ararlarken bizler de diyoruz ki fazilet Rabbimizdendir. Şeytanın oyununa düşmeyin. Hak'tan geleni görmezlikten gelmeyin. İşte sen sesimi duyan, Rabbimizin adıyla deriz ki hak'tan geleni engelleyemezsiniz.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Fazilet, hikmet Rabbimizdendir. İnkar mı edeceksiniz gözünüzle görüp de size verilen nimetleri, rızıkları? İnkar mı edeceksiniz? Size verilen sevgiyi, güzelliği göremez misiniz? Rabbimiz nasıl da rengarenk boyamış doğayı, heyecanları, birbirinden güzel balıkları. İnkar mı edeceksin aldığın nefesi, gökyüzünün masmavi rengini, bulutların, güneşlerin, yıldızların, ayın güzelliğini inkar mı edeceksin? Bedenini, ruhunu inkar mı edeceksin? Toprağı renk renk, çiçekleri, size verdiği çeşit çeşit meyveleri ne kadar da nankörsün insanoğlu. Bunları sana vereni hatırlamaz da şükretmez misin? Rabbine dön, dön Rabbine şükret. Dönüşümüz ona olacak. Baki olan O'dur. Rabbim sonsuz merhamet sahibi, bağışlayan, esirgeyen O'dur. Yok ondan başka bir ilah. La ilahe illallah. Şükürler olsun yedi arşın hükümranına. Hamdolsun. Teşekkür ederim dinlediğiniz için.
Bu hatırlarsınız e, Gölcük'te askeri deniz kuvvetlerinin bir ordu evi vardı. Bu depremde yıkıldı buralar. Büyük depremde, doksan dokuz depreminde biz o zaman seksen dokuzlarda ben görevimi yapıyorum subay olarak. Her gün gidiyorum Kur'an-ı Kerim okuyorum odamda bir saat iki saat sonra akşam yemeğine subay ordu evine giriyorum. Orada bir tane binbaşıyla sohbet etme imkanı oldu. Binbaşı tabii rütbesi yüksek olduğu için benim üstümde rütbesiyle baskı kurmaya çalıştı. Beni ezmeye çalıştı bu hakikat sohbetinde. O zaman çok gençtik o zamanlar. Anında orada bir tane albay müdahale etti ve ona haddini bildirdi. Dedi ki ben de albayım dedi. Bu genç dedi hakikati konuşuyor. Sen dedi rütbenle buna baskı yapıyorsun dedi. Yani Rabbimizin yardımı her yerde ulaşıyor. Rabbimize güvenen kimse yolda kalmaz inşallah.
Bismillahirrahmanirrahim. Hani sen hiç bilmezdin sevgisiz bakmayı, kalıplardan çıkmadan sahi mutlu oldun mu? Kalbine dön diyoruz, nedir seni alıkoyan? Ruhuna, özüne bir bak diyoruz. Sevgidir sizi bir arada tutacak olan, Rabbine seni ulaştıran. Bu altı Şubat'taydı, yazdım. yedi Şubat'takini okuyorum. Kalbinin aynasıdır gözler. Bak dünyadaki şu güzelliklere, Rabbin yarattıklarına. Kalbinle dinle, özünden geleni. Boş değil hiçbir şey, vardır bir hikmet. Doğayı sev, insanı sev, sev. Her daim kucak aç. Fıtratında iyilik var. Gayret göster, gör bu güzellikleri. Sana kırgın bak doğa, toprak ana intikamını alacak. Vazgeç hevalarından, dinle kalbin sesini, yönel Rabbine. Kalmasın içinde ne nifak ne heva. O ne yücedir ki seni küçük bir zerreden yarattı. Sanki hala sorgularsın, aklet diyoruz, zaman daraldı. Bu şekilde gidiyor. Mesela dün öğrencim birisi şunu söyledi. E, bu dünya işte insanlar için yaratıldı dedi. E, ben orada tabii e, kendime engel olamadım. Yani bir, bazen e, sınıf ortamında böyle sesim falan yükselmeye başlıyor. Yani gayri ihtiyari bir şekilde e, kendime engel olamıyorum. E, sence diyor dedim öğrencime, e, sence e, Rabbimiz, Yaradanımız e, bizim bencil oluşumuza ne derdi? Ya da egoist insana karşı tutumu ne olurdu? Sever miydi böyle şeyleri? E, düşünsene, sadece bu evren, bu dünya bizim için mi yaratıldı? Sadece biz mi canlıyız burada? Sen hiç düşündün mü yolda yürürken e, ayağın altındaki karıncaları? Hiç e, onları e, neler yaşadığını biliyor musun? Yani böyle bir başlıyor e, benim e, dersim. Bu şekilde bitiyor e, genel olarak.
Bismillah deyip başlayacağım şimdi. Güneşli günler gelecek biliyorum. Umut dolu günler. Her canın birbirini sevdiği, beraber Rabbini tesbih ettiği günler. Acının yerini mutluluk kaplayacak. Zulüm olmayacak. Benlik hiç olmayacak. Kulun kula taptığı günler karanlığa boğulacak. Güneşli günler gelecek biliyorum. Rabbimin nuru inecek yeryüzüne ve işte o zaman her can teslim olacak o en güzel, adaletli olana. Hak gösterecek yolu kul bulmak isteyecek. Güneşli günler gelecek biliyorum. Bir çiçeğin kokuya, bir toprağın suya, bir haycanın sevgiye, bir insanın öze döndüğü hak ile Rabbim senin sevginle ısıt tüm kalpleri. Döndür yüzümüzü kendine. Amin diyorum inşallah.